Herkese merhaba. İftar saati yaklaştı. Ben şimdi mutfağa yemeklerimi ısıtmaya geldim. Gene ışık yetersiz olduğu için görüntü kalitesi çok kötü. Nilhan da şimdi uyandı. Ben şimdi size yaptığım yemekleri göstereyim. Evet, ben tarhana çorbası yapmaya başladım. Şöyle dünden kalan pilavım. Onu geniş bir kapta ısıtacağım. Fasulye dediğim gibi olduğu gibi duruyor. Hakan bir tabak yedi. Şimdi tarhanayı yapayım. Saat 7'ye 10 var. Zaten buçuk gibi de okunacak. Dediğim gibi kapyadan da bir yandan da mesaj geliyor. <laughs> Onu okuyorum. Sümeyye yazıyor da onu şey yapıyorum mesajını. Bir yandan da kapyaları çıkartacağım. Onları da sarımsaklı yoğurtla soslayacağım. İnşallah tatlı olandan yapmışımdır. Geçen gün acı olandan yapmışım. Nilhan yiyemedi. Evde bir sürü tarhana var. Evet, çorba pişti. Şöyle sıcak sıcak. Pilavımı ısıttım. Fasulyeyi de ısıtmaya başladım ama onda daha tıkırtı yok. Yetmemiş herhalde. Ay. Azıcık açayım. Ay. <laughs> Nilhan gibi ay ay.
Bu buna sığar mı? Sığar bence.
Sığar.
Çevireceğiz.
Aynen. Hakan da şu şeyi hazırladı. Kapyayı. Yoğurdunu falan hazırladı. Normalde konserve bu ama sulu oluyor diye biz yağda biraz kavuracağız. Öyle yapacağız.
Daha iyi olur.
Aynen. Saat de zaten 7 olmuş. Masaya hazırlamaya başlarım artık.
Azıcık zeytinyağı dökelim içine.
Getir zeytinyağını dökeyim. Hoppa. Yeter mi? Çok yağlı da olmasın.
Yeter. Kafi.
Kendi şey de var zaten. Yağlı galiba yine. Pilavın altını kapatmışım değil mi?
İşte
Dibi tutmasın da.
pilav sönmüş.
Şu fasulyeyi biraz daha arttırayım.
Pilav söndüyse buraya alalım da orada sıcakta beklerken yanmasın.
Değil mi? Dibi tutuyor. Bizim böyle bir sıkıntımız var.
Ben alayım mı?
Maalesef. Yok, ağır değil. Tamamdır. Buraları amma dağıttık. Ben daha makineyi boşaltmadım. Nilhan uyuduktan sonra <laughs> dinlendim.
İyice miskinsin bugün ya.
Şurada da mercimek çorbam var. Katılaşmış gene. Ben bu mercimek çorbasının ayarını bir tutturamıyorum.
Ona çay suyunu da koyalım iftar sonrası.
Şey yapayım. Aynen çayı da koyalım. Şimdi ben bu mercimek çorbasını azıcık... Sıcak su var mı orada? Sıcak mı o su?
Gayet soğuk.
O zaman <laughs> ısınınca koyarım.
Isıtayım mı? Çok koymayın.
Tamam, aynen bir ısıt. Ben şunu kendime ayarlayayım. Siz şey yiyin, tarhana yiyin. Ben mercimeği yiyeyim.
Tarhana kaldır beni arkana.
Tamam. Evet. Şimdi masa hazırlamaya geçeceğim. Burada da kapyalarımız kendini <laughs> saldı. Aşkım bu yeterli değil mi? Zaten bu pişmiş, közlenmiş diye biliyorum. Erimesin iyice.
Yok erimez.
Tamam. Efendim anneciğim. Evet, mercimek de kaynadı. Onu da şöyle kenara alayım. Bizde bir huy var ailecek. Sıcak hiçbir şey yiyemiyoruz. <laughs> Böyle ısıtıp ısıtıp. Hatta bazen buzdolabından çıkarıp yediğimiz bile oluyor.
Aç ağzını pilav vereyim.
Evet, iftar saati yaklaştı. Ben kendime mercimek çorbasını aldım. Hakan'la Nilhan'a da tarhana koyuyorum. Mis gibi koktu. Ben de mi tarhana içseydim? Aşkım bol mu koyayım, az mı koyayım? Cevap verecek misin aşkım? Niye Nilhan'a mı gülüyorsun?
Tamam gel. Bol koy bol. Sarımsaklı yoğurttan verdim de.
Ha, sarımsağı sevmiyor Nilhan.
He?
Sarımsağı hiç sevmiyor.
Temizliği.
Evet, Nilhan'a ezan okundu. <laughs> Soframızı hazırladık. Şimdi Nilhan çorbasını yesin.
Aa, çok güzel olmuş.
O arada da zaten ezan okunur. Diğer yemeklere geçeriz. Bize afiyet olsun. Şimdi yemek yendi. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Bir türlü şeye yer bulamıyorum tencerelere. Aslında almadan önce planlamıştım kafamda ama bir türlü tutturamadık o şeyi. Aa, şimdi geldi aklıma, bir dakika. Şimdi benim burada tavalarımın bir kısmı duruyordu. Şurada mesela wok tavası var. Ondan sonra döküm tava orada duruyor. Tost makinesi burada. Ben dedim ki bakayım şurayı açayım bir. Şu pasta malzemelerini çok fazla kullanmadığım için ışık da o kadar yetersiz ki. Bunları aşağı indireyim. Yani tavaları da yukarı çıkarayım dedim. Ya da yeni aldığım tencereleri buraya koyacağım. Tavaların yerine ellemeyeceğim. Böyle bir şey yapacağım.
Çok düzenli olmasa da bu şekilde oldu. En azından çok fazla kullanmadığım için orada dururlar. Şimdi ben bunları birbirinin içine de koyamıyorum. Neden? Çizilir çünkü.
Çizilebilirler.
Ne yapsak ki? Şu tava şeyi. Tavaları buraya alsam çok mu zor olur bize?
Zor olur tabii.
Hadi. Dur anneciğim. Bir sen eksiksin, gel. <laughs> Komşuyu da çağır. Daha oraya şeyler girecek çünkü. Wok tavası. Döküm tava. Bir tencere şuraya girse döküm şuraya sığar mı? Wok'u içine koyamıyorum. Onlar da çizilir. Dur bakayım ya, tencere aman tava azalttık ya bugün, belki sığar. Valla birbirlerinin içine koyamadım çizilirler diye. Şunun kapağı var diye onu onun üstüne koydum. Buraya bir de içinde fasulye olan tencerede hala fasulye var. Buraya gelir. Burası tamamlanmış olur. Düdüklüyü de güya buraya koyacaktım. Buraya öyle beklediğim gibi büyük bir yer değilmiş. Mutfağı topladım. Bulaşıklarımı yıkadım. Ve şimdi çay içeceğiz. Arkadaşlar ben kendime şöyle saç boyası aldım. Trendyol'dan. Bu ikilisi 17,5'tu. İçinden iki tüp boya çıkıyor. İki tane oksidan çıkıyor. Çok şaşırdım. Bakalım inşallah güzel çıkar da bu boyayı kullanırım yani. Fiyatı çok uygun. Diğer market boyalarına göre. Bir de bu rengini aldım böyle. Bir de açıcıyla oksidasyon kremi aldım. Umarım saçımı mahvetmem. Açmak istiyorum çünkü. Bakalım. Şimdi banyoya geldim de içine bakayım diye. Şöyle iki paket koymuşlar içine. Bu da güzel. Çünkü birini açtığım zaman bir yıl süresi varmış.
2023'e son kullanma tarihi kullanılır. Sevdim. İnşallah performansı da o kadar iyidir. Marketten geldik. A101'e gittik. Şöyle Nilhan'a bir diş fırçası aldım. Çok seviyor. <laughs> Şimdi dayanamıyor bile. Al bakalım. Elin yüzün yıkandı mı? Sonrasında şöyle Nilhan'a zıbın aldım. Bunların kumaşları çok hoşuma gitti. Çok böyle 2 yaşa kadar da ne denir ona? Parça yoktu. Ama kumaşları çok güzel. 17 lira mıydı neydi? 17.90 mıydı? Yani ay kocamanlarmış.
Sen kimle konuşuyorsun?
<laughs> Ruhilerle.
Ben ne bileyim oğlum, sesli mesaj atıyor. Görüntülü konuşuyor, kayıt alıyorsun.
Video çekiyorum.
Ne bileyim ben.
Güzelmiş aşkım, baksana büyükçene.
He, bir tane daha alalım olmadı aynısından.
Şöyle. Yok ki, beden yok. Bunu zor buldum ben. Yumuşak diye aldım ben bunu.
Baştan vardı lan.
Ha, ararsak olur. Şöyle bir tane araç içi telefon tutucu buldum da onu şeyde bıraktım. Arabada. Şöyle bir tane bir şey boyamam lazımdı. Beyaz.
Hı.
Multisurface boya aldım.
Ha. Ha. Ha.
Şöyle Nilhan'a kukuleli <laughs> sürpriz yumurta aldık. Ben aslında oraya çiçek almaya gitmiştim ama çiçekler yokmuş. Nilhan'a şöyle çim adam aldım. Kukuleli seviyor kukuleyi.
Kavuştu dişisine.
Dişinkine evet. Şöyle bir tane aseton aldım. Bitmişti asetonum. Bir tane de şöyle toka aldım. Tokam kırıldı geçen gün. Ama en çok burada Nilhan'ın şu kıyafetlerine sevindim. Gerçekten kumaşı çok güzel. Eğer bebek bekleyen arkadaşlar varsa çok güzel şeyler vardı. Kumaşları bence kaliteli. Ben sevdim. Şimdi etkinliğimizin ikinci aşamasına geldik. Çim adam yapacağız beraber. Ben toprağını koydum. Sen de tohumlarını koy. Tamam mı? Dur. Dökeceğiz böyle, tamam mı? Böyle yapacağız.
Hadi al babacığım yap.
Sen yapacaksın. Hadi anneciğim al bakalım. Dur. <laughs> Çok çok şey hunharca yaptın.
Ucunu kısıyor ki zaten.
Çok hunharca yapıyorsun anneciğim. Dur. Döktün mü? Yarısını dışarı döktün ama. Aa, hadi onları toplayalım, içine koyalım. Evet. Dur, döküyorsun ama. Hadi şu dışarıdakileri içine koyalım Nilhan. Nilhan, kendi eserini beğendin mi? Bunları Nilhan yapıştırdı. Evet. Hadi şu tohumları koy anneciğim içine. Buna su vereceğiz. Bunun içinden çim çıkacak. Hadi anneciğim. Hadi güzel kızım. Hadi bırak şunu. Tohumları koy anneciğim. Hep döktün tohumları. Hadi. Evet. Güzelce böyle minik minik al. Böyle at içine. Tamam mı? Evet. Tam Nilhan'a göre iş. Sonuna kadar atar hepsini. Bir tane bile bırakmaz.
Nilhan inşallah çıkar bunlar. Bu senin ilk çiçek dikişin. <laughs> Çim dikişin diyeyim. Aferin babası, alkışla. Sana bakıyor Nilhan.
Vay. Haber okuyordum kızım.
Tamamdır. Hadi sonra sulayalım. Selam tekrardan. Vallahi bugün markete gittik geldik. Nilhan'ı uyuttum. Hakan derslerini bitirdi. Tezgahın üstü dağ gibi bulaşık. Gene dün aynı, yani dün topladım. Gene aynısı. Şimdi onları yerleştireceğim. Akşama yemek yapacağım. Saat 3 olmuş. Ne çektim bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Dedim ki bari videoyu sonlandırayım artık. İftar sonuna yetiştireyim. Hazır Nilhan uyurken düzenlemelerimi yapayım. Ev baştan aşağı <laughs> dağınık. Çok fazla ilgilenemedim 2-3 gündür. Çamaşırları bir güya bitirmiştim. Gene bir sepet dolmuş, bir çamaşır atayım. Nilhan sürekli üstünü kirletiyor gene. Her zamanki <laughs> gibi yani. Bir ara bırakmıştı da. Onların şey var. Dün yemek yaparken üstüme salça su döküldü. Benim öyle kıyafetlerim battı falan filan. Onları çalıştırırım. Yatak odası dışında her yer darmadağın. Bir de şu boyalar falan geldi. Akşama da onları deneyesim var çok. Saçım nasıl olacak çok merak <laughs> ediyorum. Kendimi neye benzeteceğim? Öyle bir sürü video izliyordum. 2 haftadır falan izliyorum herhalde. Bakalım. Hakan'a diyorum saçlarım kökten gidebilir diyorum. Nasıl yani diyorum, bir şey yaparım ben. <laughs> Keserim yani bir şey olursa. Ondan sonra şöyle mi yapsam böyle mi yapsam diyorum. Nasıl daha güzel mahvederim. Gülüşüyoruz. İnşallah mahvolmaz ya. Bilmiyorum, öyle kontrollü bir şeyler yapmaya çalışacağım. Kuaföre gidecektim. Ama şu olaylar yani pandemi sürecinde vaka sayısı arttıkça inanın hiçbir şekilde kuaföre gitmedim. 2 yıldır gitmiyorum yani Nilhan doğduğundan beri neredeyse. Saçları da rezil ettik zaten edebildiğimiz kadar. Daha ne kadar edeceğiz bilmiyorum. Neyse. <laughs> Hatta kuaförle falan anlaştım. Hakan'ın iş yerinden arkadaşının eşiymiş, dedim ki hani bize gelebilir mi? Ondan sonra o da dedi niye gelsin canım dedi, git işte kuaföre falan. Gitmem dedim. İyi ki de gitmemişim. Bir hafta sonra mı ne Covid olduğunu duyduk. <laughs> O yüzden yani iyi ki evdeyim diyeyim yani <laughs> ben size. Gidemiyorum. Kaç kere öyle gitmeye karar verdim, gidemiyorum. Hayırlısı bakalım ya. Yani o yüzden evde kendi kendime bir şeyler deneyeceğim. O aldığım açıcı da herhalde bir mahalle insanın saçını açar. Boyalar da aynı şekilde. Bir kutunun içinden 2 tane boya çıktı. 2 kutu almıştım. Yani 4 kutu boyam var.
Bakalım olmazsa en son o düz boyayla boyarım. Saçım da mahvolmuş olur. O yüzden gene saçlarımı böyle hafif yağlı bıraktım ki yıpranmasın diye. Uçlarında da keşke biraz daha yağ olsa. Aldıklarımı yerine yerleştirdim. Nilhan'la işte o oyuncak kutularını falan düzelttik. Etiketlerini falan Nilhan yapıştırdı. Çim adamın suyunu falan ona verdirdim. Tohumları ona ektirdim. O da böyle ilk şey olsun diye, anı kalsın diye videosunu çektim. Bugün böyle. Şimdi başlayayım işlere. Ev işi zaten hiç bitmiyor. Hele koşturma içindeyiz yani bütün kadınlar böyleyiz. Kiminle konuşsam iş yapıyor. Hele çalışan insanlar daha fena, eve geliyorlar bir de evde koşturuyorlar. O zaman da yaşadım. Ama o zaman çocuğum yoktu. Eğer hem çalışıp hem evde olup hem bir de çocuğum olsaydı inanın çok yıpranırdım. Bunun farkındayım. Neyse çok konuştum gene. Çok konuşasım varmış. Bu arada elimde tutuyorum telefonu. <clears throat> Çok sallıyorum o yüzden. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Hoşçakalın.